Tekrar hoş geldiniz Feyyaz Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ana kadro hepsi başrol olunca çok fazla konuşma fırsatı bulamadık. Tekrar camdaki kız diyelim. Neler söyleyeceksiniz Altın Kelebek Ödül Töreni'nde?
Yani bugün en iyi dizi ödülünü aldık ama aslında benim ikinci ödülüm. İlk ödülüm zaten böyle bir ekibin bir parçası olabilmek. O yüzden buradan e, buna vesile olan Gülseren Budayıcıoğlu, Onur Güven Atam, bütün O G M çalışanları ve oyuncu arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum.
Az sonra alacağım. Hı hı.
Ve izleyenlerimize en başta.
Peki Can, e, Kırmızı Oda ile başlayan serüven Burcu Biricik'le olan partner uyumu Camdaki Kız'la devam etti. Çok da güzel geri dönüş aldı. Bekliyor muydunuz bu kadar güzel bir geri dönüş almayı? Kişisel olarak kendiniz Feyyaz Şerifoğlu olarak.
Ya biz bir hikayeye başladık ama açıkçası bu kadar e, rağbet göreceğini ve sevileceğini yani tırnak içerisinde düşünmemiştim desem daha dürüst olmuş olurum. Ama çok mutluyum bundan dolayı. E, o yüzden izleyenlerimize en başta teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o işten sonra bu işe referans olan Kırmızı Oda işi oldu. E, şu anda camdaki kız e, Sedat karakteri olarak karşınızdayım. Buna vesile olan seyircilerimize tekrar söylüyorum. O G M çalışanlarına, Onur Güven Atam'a ve Gülseren Budayıcıoğlu'na sonsuz teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, biz de kafedeki kızı soralım o zaman size. Geçtiğimiz günlerde bir hanımefendiyle görüntülendiniz. <laughs> Ünlü yorumcu. Camdaki kız kafedeki kız oldu.
Kafedeki kız.
Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yazıldı çizildi bir şeyler ama ilk ağızdan sizden duysak.
Yani bugün ödül töreninizde, törenin, töreninizde, töreninizde olduğunuz için e, şöyle yapalım. Bugün ödül törenini konuşalım. Biz bilahare söz veriyorum. Başka zaman o konuyu konuşuruz.
Bugün camdaki kız, yarın kafedeki kız.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Feyyaz Bey.
<laughs> Kısmet. Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun tekrardan.
Çok sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.